Hepinize merhabalar. Bu hafta yurt dışında Fed'in faiz kararını takip edildiği bir hafta oldu. Fed piyasaların uzun süredir beklediği adımı attı ve bu yılın ilk faiz indirimini gerçekleştirdi. Bir beklentiler dahilinde yirmi beş puanlık bir faiz indirimi geldi. Şimdi iş gücü piyasasındaki yumuşamaya verilen doğrudan bir tepki olarak nitelendirildi aslında bu yirmi beş baz puanlık indirim. Powell istihdam artışının artık işsizlik oranını sabit tutmaya yetmediğini, iş gücü talebinin de zayıfladığını söyleyerek bu tablo karşısında faiz indiriminin kaçınılmaz hale geldiğini, e, vurguladı açıklamasında. E, son dönemde enflasyon baskıları sürse de ki yıllık enflasyon iki nokta dokuz, yüzde iki nokta dokuz Amerika'da yükselmeye devam ediyor. E, enflasyon hedefi de yüzde iki. Özellikle Trump döneminde artan ithalat tarifelerinin yarattığı maliyetlerin kalıcı bir enflasyon tehdidine dönüşeceğini söyleyenler de vardı. Komite içindeki tek karşı oy yeni üye Stephen Mira-, Miran'dan geldi. Projeksiyonlarda yıl sonuna kadar iki indirim daha var ve piyasada Ekim toplantısında yeni bir hamlenin neredeyse kesinleştiği fiyatlanıyor. Yeni bir indirim daha olacak, ikinci bir indirim daha olacak. Ancak enflasyon beklentilerinde yukarı revizyonlar var. Bu dikkat çekici bir konu. E, Fed'in faiz indirirken bile fiyat istikrarı endişesini bir kenara bırakmadığını görüyoruz. Powell'ın risk yönetimi indirimi ifadesi bu kararın bir trend başlangıcından çok mevcut kırılgan tabloya karşı temkinli bir ayarlama olduğunu bizlere, piyasaya düşündürüyor. Yurt içine gelecek olursak, yurt içinde hafta başında, e, hepinizin malumu C H P kurultay davası ile ilgili gelişmeleri izledik. Pazartesi günü on beş Eylül günü, e, piyasanın gündemi oydu. Şimdi orada piyasaları rahatlatan, işte C H P'nin önündeki engelleri kaldıran bir karar çıktı. Daha doğrusu erteleme kararı çıktı, öyle söyleyelim. Bu erteleme kararı, evet, yani önümüzdeki dönem yine sıkıntı yaratabilir belki ama ertelenmesi otuz Haziran'da olduğu gibi tekrar, e, piyasalarda kısa süreli de olsa bir rahatlamaya neden olmuş durumda. Ki bu kararla birlikte ilk etkiyi C D S'lerde gördük. Piyasalarda genel bir rahatlama C D S tarafında hemen etkisini gösterdi. Şimdi iki yüz altmış dört puandan haftaya başlamıştı beş yıllık C D S'ler. iki günde hemen pazartesi salı günleri aşağı yukarı yüzde dokuz civarında, e, gerileyerek iki yüz kırka kadar geriye geldi ki bu iki yüz kırk seviyesi neden önemli? Şubat iki bin yirmiden bu yana en düşük seviye Şubat iki bin yirmi, işte salgın öncesi dönem, dönem, e, korona öncesi dönem oluyor. E, Nisan'da üç yüz seksene kadar çıkmıştı. İmamoğlu'nun gözaltı kararı on dokuz Mart olayları sonrası üç yüz seksene kadar, e, çıkmıştı C D S. Biraz buralarda gezdi. Bu yüksek seyirri devam ettirdi. Haziran'dan bu yana da üç yüzün altına inmiş durumda.
E, son dönemde siyasi tansiyonun azalmış olması, işte Ağustos ayına dair bütçe ve hazine e, nakit dengesi verilerinin olumlu gelmesi ve dezenflasyon konusunda Merkez Bankası'nın rotasında ilerlediğine dair açıklamalar, haberler, gelişmeler bu risk primini düşürüyor. Şimdi bu neden önemli? C D S yani kredi temerrüt primi bir ülkenin ya da şirketin borcunu ödeyememe riskine karşı alınan sigortanın maliyeti. Şimdi eğer C D S'iniz yüksekse, yani riskiniz yüksekse o zaman döviz cinsinden borçlandığınızda yüksek e, maliyetle borçlanıyorsunuz. E, ülkenin borçlanma maliyeti risksiz getiri oranına eklenen kredi spreadi yani C D S veya benzer risk primleri ile hesaplanıyor. E, bu yüzden de hem Fed'in faiz indirimlerine başlaması hem de Türkiye'nin risk priminin düşmesi bize her iki taraftan e, pozitif bir etki yapıyor. Gelişmeleri bu şekilde yorumladıktan sonra e, borsaya bir bakmak lazım. Borsa tarafına baktığımızda dediğimiz gibi pazartesi günü C H P kurultay davasının ertelenmesi haberinin hızlı e, bir etkisini gördük. yüzde altılık e, pazartesi günü bir e, prim söz konusuydu ve endeks on bir bin seviyesine kadar gitti. Ki geçen haftayı on bin iki yüzlerde kapatmıştı. Pazartesi günü on bir bin seviyesinden bir kapanış yaptı. Daha sonra on bir bin seviyesinin üzerinde on bir bin iki yüz elli direnci seviyelerinde gezerken hafta içinde yeni bir karar, işte Y S K'nın hafta sonunda yapılacak C H P kurultayını Y S K onayına gittiği ve Y S K'nın onayı sonrası bu kurultayın yapılıp yapılmayacağı da ilgili bir karar çıkacağı beklentisi bir anda Perşembe günü tekrar piyasaları bozdu. Sert şekilde bir geri e, çekilmeyi gördük. on bir bin seviyesinin altını test etti ama Cuma günü Y S K'dan gelen açıklamayla piyasalar tekrar olumlu bir seyre dönmüş oldu. Şimdi Y S K kararı sonrası Cuma günü itibariyle işçi en fazla yükselen oldu. İşte biraz daha C H P'nin hisselerinin olması vesaire İş Bankası hisselerini en fazla e, yükselmesine neden oldu bankacılık endeksinde. Bankacılık endeksi bir ara yüzde üçün üzerinde primliydi. Baktığımızda genel olarak işte savunma sanayi hisselerinin haftayı iyi geçirdiğini görüyoruz. Perakende tarafında özellikle B İ M tarafında, BİMAŞ tarafında hızlı hareketlerin olduğunu gördük. Çimento tarafında da ay sonunda BIST otuzdan çıkacak Çimsa haftayı negatif olarak ayrışarak kapatmış oldu. Genel olarak baktığımızda sektörler içinde öne çıkan hisseler, ana, ana hisseler bunlardı. Şimdi endeks dediğimiz gibi on bir bin iki yüz doksan dört, on bir bin seviyesinin üzerinde on bir bin üç yüze yakın bir yerde kapattı. Haftayı yüksek bir yerde kapattık. Oldukça olumlu. Önümüzdeki hafta yeni siyasi gelişmeler olmadığı takdirde endeksin on bir bin altı yüz ve on iki bin iki yüzlere doğru yükselişinin önü aslında açılmış oldu. Ancak tabii gelişmeler, özellikle siyaset cephesinde gelecek gelişmeler piyasaları yine sert şekilde dalgalandırabilir. Hafta içinde yüzde üçlük bir dalgalanmayı görmüştük.
E, şimdi bu dalgalanmanın önümüzdeki dönemde devam edeceğini düşünebiliriz. Ne zamana kadar? İşte bu ertelenen C H P kurultayının, ki o da yirmi dört Ekim'deydi. yirmi üç Ekim'de de Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Yani o yirmi dört Ekim sonrası biraz daha rahatlamış bir piyasa olacak. Aslında biz hep yorumlarda işte Eylül ayında, Eylül'ün ortalarına itibaren sorunun biraz daha çözüldüğünü ve piyasaların rahatlayacağını söylüyorduk. Ama mahkeme kararları, erteleme kararları daha doğrusu bizim Eylül'deki o tedirginliğimizi Ekim ayına da ötelemiş oldu. Dolayısıyla biraz daha temkinli olmakta fayda var. Ancak endeksin çok fazla geriye gelmiyor oluşu, işte hisselerin bazı birçok e, hissede aslında geri alımların hala devam ediyor oluşu, işte BİM'de en son bir e, büyük hisseler olarak bir geri alım programı açıkladı. Dolayısıyla bu tarz hisselerdeki geri alımlar ve piyasanın belli noktalarda alıcı çekmesi piyasanın önümüzdeki dönemde biraz daha önünün açık olduğunu bizlere gösteriyor. Hafta içinde e, özellikle F E D kararı sonrası altın tarafında da hızlı hareketleri gördük. İşte ons altın tarihinde ilk defa üç bin yedi yüz doların üzerine e, çıktı. üç bin yedi yüz yedi dolardı yanılmıyorsam gördüğü nokta. Ve cuma kapanış itibariyle üç bin altı yüz yetmiş dolar seviyelerinde. Şimdi üç bin yedi yüzlerden Fed'in beklenen faiz indirimi geldiği için bir miktar realizasyonu yaşadığını görüyoruz ons altının, ama altında da çok geri çekilme yok. Bu altında neden fazla bir geri çekilme yok? Bu düzeltmeler niye çok dar aralıkta oluyor? Onu da söyleyelim. Diğer yayınlarda da hep bahsediyoruz. Şimdi altın güvenli liman olarak devam ediyor. Her ne kadar dünyada jeopolitik riskler azalsa da merkez bankalarının altına olan talebi hala yüksek seyrediyor. Bir de Nisan ayında Trump'ın Amerikan başkanlığı koltuğuna oturmasından sonra özellikle rezerv para birimi olarak dolardan altına kayma yolunda bir eğilim olduğunu görüyoruz. Büyük ülke merkez bankalarının. Özellikle Çin Merkez Bankası'nın yoğun altın alışları var. Altın rezervini e, artırmaya çalışıyor. Dolayısıyla altında düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilecek ve bu düşüşler çok sert olmuyor dikkat ederseniz. İşte nereye kadar geldi? üç bin altı yüz yirmi, üç bin altı yüz otuzlara doğru sert şekilde geri geldikten sonra tekrar ons altının üç bin altı yüz yetmişlere doğru hareketlendiğini görüyoruz. Ben önümüzdeki dönemde de bu hareketin devam edeceğini düşünüyorum ki yabancı e, yatırım şirketleri de işte dört bin dolar seviyelerinde fiyatlar vermeye başladılar. Deutsche Bank'ın hafta içinde bu şekilde bir raporu gelmişti. E, gümüş tarafında şimdi ticaret savaşları sonrası bu ticari ilişkilerin tekrar e, normalleşmeye başlamasıyla birlikte endüstriyel metal olarak gümüşe de ilginin artacağını e, söyleyebiliriz. Bir de gümüş üretimi talebin e, tümünü karşılayabilecek e, miktarda değil. Arz talep dengesidir. Eğer bir ürünün arzı azsa ve ona olan talep de fazlaysa fiyatı yükselir. Gümüşe baktığımızda kırk iki dolarları geçtiğini, kırk üç dolara doğru hareket e, yaptığını görüyoruz. Burada da bir kırk beş dolar, teknik olarak kırk beş dolar seviyeleri e, önümüzdeki dönemde görülebilecek seviye olarak e, öne çıkıyor. Evet, bu hafta kısaca piyasaları bu şekilde yorumladık. Önümüzdeki hafta görüşünceye kadar bol kazançlı günler diliyorum.